Kazakistan Cumhurbaşkanlığı Basın Ofisinden yapılan açıklamaya göre ülkede idam cezası resmi olarak kaldırıldı. Yeni kanuna göre bundan sonra idam cezası yerine müebbet hapis cezası uygulanacak.
Kazakistan Cumhurbaşkanlığı Basın Ofisinden yapılan açıklamaya göre ülkede idam cezası resmi olarak kaldırıldı. Cumhurbaşkanı Tokayev, ölüm cezasının kaldırılmasını amaçlayan medeni ve siyasi haklara ilişkin uluslararası sözleşmeye ek ikinci ihtiyari protokolüne ilişkin kanunu imzaladı. Yeni kanuna göre bundan sonra idam cezası yerine müebbet hapis cezası uygulanacak. Kazakistan'daki Katolik Kilisesi Sosyal İletişim Komisyonu tarafından yapılan açıklamada, artık ülke huzur ve düzene kavuştuğuna göre bu olayın önemini hep birlikte düşünmek istiyoruz. Şiddetin her biçiminin reddedilmesi, işkencenin hukuka aykırılığının kabul edilmesi ve ölüm cezasının kaldırılması, tarihsel ve kültürel gelişim sürecinde ilerlemenin bir sonucudur ifadesinde bulunuldu. yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi bir'de Cumhurbaşkanı Tokayev, ölüm cezasının kaldırılmasını amaçlayan medeni ve siyasi haklara ilişkin uluslararası sözleşmeye ek ikinci ihtiyari protokolüne ilişkin kanunu imzaladı. Kanun uyarınca idam cezası kaldırıldı ve müebbet hapis cezası ülkedeki en yüksek ceza uygulaması olarak kabul edildi. Kazakistan bu sonuca uzun bir yolculuğun ardından kavuştu. Bağımsız Kazakistan tarihinin ilk on üç yılında idam cezası uygulandı. iki bin üç yılında gerçekleşen son idam cezasında on iki mahkum infaz edildi. Kazakistan'da idam cezasının uygulanması on yedi Aralık iki bin üç tarihinde Kazakistan'ın kurucu Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev'in kararıyla yasaklanmıştı.